Merhaba, bugün aşırı yararlanma konusunu anlatacağız. Hukukumuzda her ne kadar sözleşme serbestliği ilkesi olsa da bu serbestliğe bazı sınırlar getirilmiştir. Aşırı yararlanma bu sözleşme özgürlüğünün içerisinde bir sınır olarak karşımıza çıkmaktadır. Aşırı yararlanma nedir? Özetle bir sözleşmede karşılıklı edimler arasında açık oransızlık varsa ve bu oransızlık zarar görenin zor durumda kalmasından veya düşüncesizliğinden ya da deneyimsizliğinden yararlanılmak suretiyle gerçekleşmişse aşırı yararlanmanın varlığından söz edebiliriz. Aşırı yararlanmanın oluşması için aranan şartlar nelerdir? Öncelikle karşılıklı edimler arasında açık bir oransızlık olmalıdır. Açık oransızlığın tespiti ise ortalama bir insanın ilk bakışta gözüne çarpacak derecede oransızlık bulunması şeklinde yapılabilir. Aşırı yararlanma sözleşme kurulduğu anda meydana gelmelidir. Sözleşme kurulmadan önce ya da sonra ortaya çıkan oransızlıklar aşırı yararlanma anlamına gelmez. Aşırı yararlanmanın taraflar açısından şartları ise zarar görenin deneyimsiz, düşüncesiz ya da zor durumda olmasıdır. Deneyimsizlik, o sözleşmeyi yapan normal kişiden beklenen yeterli ve gerekli bilgiye sahip olunmaması veya olamaması olarak tanımlanabilir. Deneyimsizliğin kabul edilebilir sınırlar içerisinde değerlendirilmesi gerekir. Düşüncesizlik, kişinin sözleşmeyi yaparken göstermesi gereken özen ve önemi göstermemiş olması, sonuçlarını değerlendirmeden adım atması, kişinin düşüncesizliğiyle ilgili sözleşmeyi yaparken umduğu sonuca ulaşamamasıdır. Kısacası kişinin yaptığı sözleşme üzerinde yeteri kadar düşünmemesi bu halin oluşmasına neden olmaktadır. Zor durumda kalma ise kişinin sözleşmeyi yaptığı sırada önemli ölçüde sıkıntı içerisinde ve çaresiz bir durumda olması, içinde bulunduğu bu halin sözleşmeyi mevcut şartlar ile imzalamaya sebep olması anlamına gelir. Sözleşme tarafı içinde bulunduğu zor durumdan kurtulmak adına tek çarenin bahse konu sözleşmeyi yapmak olduğu bilincinde olması beklenmektedir. Zor durumda kalma hem maddi hem manevi yönden olabilir. Örneğin kişinin yaşlı ve yalnız olması manevi yönden, borçlu olması ise maddi yönden zorda kalma sebebi olarak kabul edilebilir. Tabii ki her yaşlılık ve her borçluluk durumu zorda kalma anlamına gelmemektedir. Kişi sözleşmeyi yapmaktan başka çaresi olmadığını kabul ederek sözleşmeyi yapmalıdır. Sözleşmenin diğer tarafında ise aşırı yararlanma kastı olmalıdır. Kişinin deneyimsizliğinden, düşüncesizliğinden ya da zorda kalmasından faydalanarak aşırı yararlanılmalıdır.
Zarar gören kişinin hakları nelerdir? Zarar gören, durumun özelliğine göre ya sözleşme ile bağlı olmadığını diğer tarafa bildirerek ediminin geri verilmesini ya da sözleşmeye bağlı kalarak edimler arasındaki oransızlığın giderilmesini isteyebilir. Zarar gören bu hakkını düşüncesizlik veya deneyimsizliğini öğrendiği, zor durumda kalmada ise bu durumun ortadan kalktığı tarihten itibaren bir yıl ve herhalde sözleşmenin kurulduğu tarihten başlayarak beş yıl içerisinde kullanabilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.